Ben Dima, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYT'de netlerinizi arttırmak için taktikler vereceğim. AYT'de toplam şu an 40-50 arası yapıyorsanız size bunu nasıl 70'lere çıkartacağınızı söyleyebileceğim bir video olacak. Gerçekten işe yaradığına emin olabilirsiniz. Test edildi, onaylandı. O zaman videomuza geçebiliriz. Öncelikle AYT matematik hem eşit ağırlıklar hem de sayısallar için inanılmaz büyük bir önem taşıyor. Bu yüzden AYT matematikle başlamak istiyorum. Ben sayısal olduğum için devamında fenle ilerleyeceğim. Edebiyat konusunda başka kanallara ya da başka videolara geçebilirsiniz. Fakat matematiğinizi 38-39 net yapmak istiyorsanız şu an söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Öncelikle bir yere kadar 9, 10, 11 hepsi böyle bütün konuları kapsayacak sorular karşınıza çıkacaktır. Bu yüzden TYT'nizi iyi kasmış olmanız çok önemli ve o 9-10 konularını çalışmış, bilgili olmuş olmanız burada önem arz ediyor. Daha sonra asıl 11-12 konularına geçtiğimiz zaman limit türev integralde kesinlikle hiçbir şekilde soru kaçırmamanız lazım. Çünkü hani yapması zor değil fakat yaptığı zaman fark attıracak konularımız limit, türev, integral, parabol, polinom, fonksiyonlar. Fonksiyonlar ve polinomlar kolay gözüken ama içinde inanılmaz fazla soru tipini barındıran konularımızdır. Özellikle kümeleri konusunu içine alan farklı soru tipleri göreceksiniz. Bir bakacaksınız size bambaşka bir şey anlatıyor fakat kümeler ve fonksiyonları bir arada koymuş. Yani 40 soru içerisine size 90 konuyu sığdırmak istedikleri için birkaç konuyu birleştirip o şekilde size sorular sorulacak. O yüzden her şeyden azar azar değil, hepsini tam çalışmaya önem gösterin. Size önereceğim bir diğer şey katı cisim olacak. Katı cisimler herkesin bir yerden sonra asla yapamadığı, konuyu çalışmaya fırsatının olmadığı, çalışsa bile görmekte zorluk çektiği bir konudur. O yüzden siz fark atmak istiyorsanız orada kendinizi belli etmeniz gerekiyor. Katı cisimler, üç boyutlu görünüşler, hani biraz daha perspektifinizi geniş tutup bu soru tiplerine de önem vermeniz gerekiyor. Sonra geometri TYT'den daha zor olacak, TYT'den daha fazla olacak ve sizi strese sokacak yer aslında AYT geometri olacak. Geometri herkesin yapabileceği, çalışan herkesin yapabileceği bir konu değil. Biraz da insanın kendisinde olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü sen ne kadar çalışırsan çalış orada ek kenarını, orada görmen gereken şeyi göremezsen, ne kadar soru çözersen çöz o anlık stres kontrolünde, o anlık sınav heyecanında bunu kaybedebilirsin ve bu seni daha da geriletebilir. Bu yüzden önemli olan şey stres yapmamak. İnanılmaz geniş bir zaman aralığınız olacak AYT'de. Yani İki ders çözecek bir insan için fazla fazla verilmiş bir süre. Ben hem edebiyat hem sosyal hem hepsini işaretledim hatta yani. O kadar vaktim artmıştı ki her şeyden biraz biraz işaretlemiştim. Bir göz gezdirip hani onların da sıralamam yükselsin falan diye. Neden yaptım böyle bir şey bilmiyorum. Belki sizin de sınav esnasında ya acaba biraz da edebiyat mı baksam, bir de eşit ağırlık sıralamamı göreyim. Özellikle ne meslek yapacağını tam seçememiş öğrenciler için hani aslında ideal bir süre. Çünkü edebiyata da bakabilirsiniz. Zaten matematik yapacağınız için birazcık edebiyatla inanılmaz iyi bir TM puanı da çıkartabilirsiniz. Fakat yok ben tıp, işte mühendislik, mimarlık, ben ne istediğimi biliyorum diyorsanız bu iki ders için inanılmaz yeterli bir süreniz var. Geometri konusunda sakın heyecanlanmayın, sakın strese kapılmayın. Belki o an size görmüyor olabilirsiniz fakat sınav ilerledikçe, kendinizi sınava daha da adapte ettikçe görmeniz daha da gerçekleşecektir. Yapamadığınız soruyu atlayın dememizin sebebi bu. Size verdiğimiz tavsiyelerde genelde yapamadığınız sorunun üstünde çok fazla durmayın, atlayın diyoruz. Çünkü beyin arka planda o soruyu çözmeye devam ediyor ve siz ikinciye baktığınız zaman görmediğiniz bir detayı o an görebilirsiniz. Bu yüzden geometride sakın stres yapmayın, soruya sonra dönün. Diğer konular için de, diğer sorular için de aynı şekilde. Fakat hani geometri biraz daha görmeye dayalı olduğu için bunu özellikle tavsiye ediyorum. Yapamadığınız soruyu kesinlikle geçin. İkinciye, üçüncüye tekrar dönersiniz. Süreniz geniş. Sırada ayt fen netlerini arttırmak var. AYT fen herkesin bence kucakladığı, çünkü fizik, kimya, biyoloji hani illaki bir tane sizin ilgi alanınıza yakındır. O yüzden fen bir nazar biraz daha böyle sıcak gelir insana. Özellikle sayısallara yani. Eşit ağırlıklar için burada bir şey diyemem ama sayısallar için illaki bir tanesi sizin ilgi alanınıza daha yakın olduğu için size daha samimi geliyor olabilir. O yüzden biraz daha zevkle anlatacağım bu kısmı. Fizik için konuşmamız gerekirse. Türkiye geneli bir denemeye girdiğim zaman AYT fizikten 0 net yapmıştım. Yani şaka yapmıyorum gerçekten 2 yanlış 8 2 doğru 8 yanlışla 0 net yapmıştım ve hani bu benim inanılmaz moralimi bozmuştu ve artık ne yapacağım bilmiyorum. Kesin dedim hani yapamayacağım. Fizik bitti benim için falan tarzında inanılmaz büyük bir düş kırıklığına uğramıştım. Daha sonra bunu hırs haline getirip bir haftada yaklaşık bir iki haftada 3 tane deneme kitapları oluyor ya böyle bölüm denemeleri. Onlardan bitirdiğimde en son tekrar denemeye girdiğimde fullemiştim. Yani size demek istediğim şey, sakın moralinizi bozmayın. Eğer olmuyorsa bunu çalışarak yapabilirsiniz. Fizik çalışarak yapılabilecek bir ders. Yani ilgi alanınız olmasa bile siz eğer bu konu üzerine yoğunlaşırsanız mutlaka fullleyebilirsiniz. Ben yaptıysam fiziği herkes yapar diye söylüyorum. Kesinlikle sakın ben fizik yapamıyorum, ben işte tıp okuyacağım, biyolojiciyim demeyin.
Gerekiyor zaten, hani olmadan olmuyor. Ama netinizi arttırmak için bol bol bölüm denemesi çözmeniz gerekiyor. Yapamadığınız soruların konularını ayrıca çalışmanız, bunun üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Sakın moralinizi bozmayın. Gerçekten çalışarak yapılabilecek bir şey fizik. Çeşitli denemeler çözmeyi unutmayın. Ben size şu anda isim elbette ki sayabilirim. Ama bu sizin yararınıza olmaz çünkü hepsinden çözmeniz gerekiyor. Her soru tipini görmeniz için belli bir yayıncılık üzerine gitmeyin kesinlikle. Farklı soru tiplerini görmek için farklı denemeleri çözmenizi tavsiye ediyorum. AYT kimya. Şimdi kimya birazcık soru çözmeye dayalı fakat mantığınızı oturtmak zorunda olduğunuz bir bölüm bence. Hiçbir zaman formülleri ezberlemedim. Hiçbir zaman burada işte PVNRT miydi? Burada molde ne yapıyorduk? İşte bu asit baz dengeleri vesaire, işte bunlar titrasyonlar belki şu an kalkmıştır, tam bilmiyorum, bakmadım yeni konulara, fakat hani bunlar inanılmaz ağır konular ve bunları çözebiliyor olmak bir yetenektir her zaman. Fakat siz onun mantığını kavradığınız zaman, bunu işte özel ders alıyorsanız özel ders hocanızla, dershaneye gidiyorsanız dershane hocanızla mutlaka oturun tartışın. Ben neyi nerede yapmam gerekiyor? Hangi soru tipinde neyi görmem gerekiyor? İşte kuvvetli asit, zayıf baz gördüğüm zaman ne yapmam lazım? İkisi de kuvvetliyse ne yapmam lazım tarzında hani bir yol çizmeniz gerekiyor ve bunu size danışman hocanız yapması daha mantıklı. Sizi daha iyi tanıdığı için, herkesin farklıdır çünkü ilgisini işte çekebileceği yer. Bu yüzden kesinlikle size önerim bir danışman hocanızla ben neyi nerede nasıl yapıyorumu kendinizce kodlamanız. AYT kimyanın son konusu olan organik kimya tamamen ezber üzerine dayalı maalesef. Yani çünkü bu benzene eklenen her bir bileşik size farklı bir bileşik ortaya çıkartıyor. Yani tabii ki bunun da bir mantığı, bunun da bir ezberlenmeden halledilebilecek yönü var. Eğer ezberi kuvvetli olmayan arkadaşlarımız şu an bu videoyu izliyorlarsa size önerim benim gibi yapmanız. Bu eklenen her bir bileşikteki bir elementin ismiyle ortaya çıkan şey mutlaka bağlantılı olur. Size tabii ki günlük yaşam yaygın ismini falan sorarsa orada birazcık dengeler şaşıyor. Fakat onların farklı isimleri vardır ve mutlaka bir yerde bir benzerlik oluyor. Bunu yakaladığınız zaman ezberlemenize hiç gerek kalmadan tak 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 bütün soruları yapabilirsiniz. Veya diğer bir organik kimyanın içinde olan işte bu alkanlar, alkenler, alkinler, işte karboksilli asitler, aldehitler, ketonlar şu an kalktı mı gerçekten bilmiyorum. Eğer kalktıysa 5-10 saniye ileri alın.
<laughs> Ama kalkmadıysa dikkatli dinleyin. Bunların tek böyle size kafanıza sokacak kitap varsa o da Çap. Kesinlikle Çap yayınları insanın beynine böyle basit yollarla, hani şey gibi, YouTube'un Tonguç Akademisi gibi aslında. Hani size basit yollarla, belirli ölçeklerle size onu unutturmayacak minik detaylar vererek anlattığı için Çap'ı organik kimya için inanılmaz öneriyorum. Ve tabii ki üzerine konu soru olarak farklı kaynaklar çözmeyi unutmayın. Yine bölüm denemeleri inanılmaz önemli AYT fen için özellikle. Kimya, fizik, biyoloji ayrı ayrı çözmeniz, hepsini ayrı ayrı değerlendirmeniz gerekiyor kendinizi. Bir bütün olarak baktığınız zaman sizi, okey belki kimya yapamıyorsunuz ama diyorsunuzdur fizik kurtarıyor beni, beni biyoloji kurtarıyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Hepsi bir arada kurtulmak zorunda. Bu yüzden tek tek çalışmanızı öneririm. Bir fen olarak bakmayın. Fizik, kimya, biyoloji ayrı ayrı bakın bu konulara. Sırada biyoloji var. Biyoloji inanılmaz ezber. Hani bu artık böyle kalıplaşmış. Biyoloji ezber. Sistemleri ezberlemem gerekiyor. Sindirim sistemini ezberlemem gerekiyor. Dolaşım, bitkisi, şusu, busu, AYT fen. AYT biyoloji size kesinlikle her zaman ezber olarak anlatılmış bir ders. Fakat kesinlikle öyle bir şey yok. Öncelikle vücudunuzu öğrenmeniz gerekiyor. Nerede, ne var? Böyle bir kendinizi bildiğiniz zaman kafanızda siz de o dersi dinlerken, artık çalışırken gözünüzde bunu canlandırın. İşte atıyorum sinir sistemi mi çalışıyorsunuz? İşte çakmağı çıkartın. Gerçekten şu anda duyu sinirim aldı onu, işte beynime götürdü, motor sinirime gitmek üzere tarzında. Böyle kendinizi yaşayın. O dersi yaşamanız gerekiyor. Dolaşım sistemini anlatırken, öğrenirken, çalışırken şu anda buradan oraya gitti, oradan şurada, böyle hani vücudunuzda bunu hissederek eğer çalışırsanız unutmanız hani aşırı zor olacaktır gerçekten, çünkü iyice beyninize kazınıyor. Çünkü hani kendi vücudun olduğu için insan ister istemez bir bence ilgisiyle yaklaşıyor olması gerekiyor. Hani böyle hissedin, sindirim sisteminizi hissedin. Şu an yuttum, yutaktan geçti, asitler başladı, midemden şu geldi, safra kesesi buradan geldi çünkü yağ yedim tarzında kendinize her gün yediğiniz şeyler atıyorum. İşte lavaboya girdiğiniz zaman burada şu anda işte böbreklerimden şu oldu, kanallardan su çıktı, asitler, işte tuzlar falan filan. Bunları vücudunuzda yaşamanız gerektiğini düşünüyorum öğrenmek için. Ezberlemek hiçbir zaman kalıcı bir çözüm değildir. Sınava kadar unutursunuz. Hani sınavdan bir ay, bir hafta önce, 2 hafta önce tekrar notlarınıza göz gezdiririm. Zaten hatırlarım demeyin. Tamam, hatırlarsınız. Fakat size kalıcı bir yer edinmez. Siz son haftalarda artık hani hiçbir şey çalışmıyor olmanız lazım. Sadece deneme çözüyor olmanız lazım. Zaten son haftalara siz konu bıraktıysanız Hani çok ileri, çok iyi bir sıralama yapamazsınız. Herkes konularını bitirmişken siz sakın konu bırakmayın sonlara. Son zamanlar artık deneme çözme zamanıdır çünkü. Konu bırakmazsınız. Eksik olduğunuz yerleri tamamlarsınız sadece. Daha sonra bitkide hani tamam sistemlerde vücudumu öğrendim, bitkide ne yapacağım Dima falan derseniz eğer, bitkide yapacağınız tek şey <laughs> ezberlemek. Maalesef çünkü hani bitkiyi hissedemezsin, bitkiye <laughs> yapamazsın bunu. Fakat işte ilgisi olan varsa belki o da hani bir insan bitkiye yüzde kaç oranında ilgisi vardır ki diye <laughs> düşünmüyor değiliz. Bu yüzden bitkiyi işte ezberlemekten başka hiçbir çareniz yok. Zaten çok basit olması gerekiyor. Çok kısa bir konuydu, öyle hatırlıyorum. Hani öyle detaylı detaylı sorular gelmiyor bitkiden. Sizi yoracak tek şey, üzecek tek şey sistemlerdir. Onu da nasıl anlattım zaten. Bence kaptınız ne olacağını. Sınavınızda başarılar dilerim. Umarım taktikler uygulayarak size yardımcı olabilmişimdir. Bunları yapmayı unutmayın. Sınavınızda başarılar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.